Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, herkesin sağlığı yerindedir öncelikle. Evet, 10-16 Mayıs haftasının açılımlarını yapıyoruz. Bakalım sizler için kartlar ne söyleyecek, hep birlikte görelim. Yükselen ve ay burçlarınızı da izlemenizi tavsiye ederim aynı zamanda. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Mayıs ayının genel tarot yorumları bitti. Oynatma listelerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evet, hadi bakalım boğalar için enerjiler nasıl? Bunlara bakıyoruz. Sevgili boğa burçları için kartlarımı karıştırıyorum. Doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum. Boğa burcu enerjileri. 10-16 Mayıs haftası boğaları neler bekliyor? Olasılıklar nedir? Tabii her zamanki gibi burada olasılıkları değerlendiriyoruz arkadaşlar. Evet. Boğa burcu enerjileri. Buradan seçtik. Enerji kartlarımızdan da seçelim. Boğa burçlarına niyet ediyorum. 10-16 Mayıs haftasına niyet ediyorum sevgili boğalar. Evet, şunu almak istedim. Bazen böyle kararsız kalıyorum. Evet. O imparator. Gücü ve liderliği sanki elinize almışsınız. Sevgili boğalar, güçlü bir zaman dilimi, güçlü bir hafta. Haftaya güzel ve emin enerjilerle başlıyorsunuz. İmparator, hayatınızda bazı değişiklikler olabilir bu ara. Yani sizin iradenizde bir şeyleri değiştirmek, bir şeylerin yerine başka bir şey koymak, yön değişiklikleri. Sanki böyle hayatınızda bu dönem, bu hafta özellikle bir start verdiğiniz, bir şeylerle alakalı değişiklikler yapmak istediğiniz, hayatınızda yeni bir düzen kurmak üzere yol alacağınız bir hafta gibi. Güçlüsünüz tabii, imparator güçlü, gücü temsil eder. İstediklerini alma konusunda şanslıdır. Belki bir taşınma olabilir, belki bir yer değiştirme de olabilir hayatınızda. Bir şehirden başka bir şehire gitme. Çünkü bütün yön değişikliklerinde, yani imparatoru düşünecek olursak, imparator koltuğuna oturduğu zaman bir şeyler artık zaten eskisi gibi olmayacaktır. O yüzden bu hafta sanki bunun hazırlığını yapıyorsunuz siz. Hafta başı sanki kolları sıvayıp böyle bir şeyleri değiştirmek, hayatınıza farklı bir yön vermek, o gücünüzü kullanmak. Belki bazı arkadaşlarım için iş ve kariyerle alakalı güzel şanslar, fırsatlar, o liderlik koltuğuna oturmak, statü atlamak, kendi işini kurmak. Yani hayatınızda istediğiniz şeyleri bu hafta sanki bir start verir gibi, hani düğmeye basar gibi gerçekleştireceğiniz bir hafta, güçlü bir hafta. Yani bir şeyler için adım atmak istiyorsanız tam da zamanı bakın. Çünkü gücünüz, kuvvetiniz yerinde, gerçekten de iyi zamanlar. Ve sezgilerine güven diyor ay kartıyla. Ay kartı aslında biraz böyle bilinçaltımızı da temsil eder arkadaşlar. Biraz şunu da söyleyebilir. Korkularınla yüzleş. Yani bu hafta evet gücünüz, kuvvetiniz yerinde, hayatınızda yön değişiklikleri yapmak istiyorsunuz ve bunda başarılı olacaksınız da eğer adım atarsanız. Bir yandan da bazı kişilerle belki bu durumları sürdürürken, hayatınıza yeni bir yön verirken yüzleşme enerjileri olabilir. Hayatınızdaki kişilerle olabilir, sorun yaşadığınız kişilerle olabilir, belki kendi içinizdeki yüzleşme de olabilir. Yani iki tane majör kart çıktı. Majör kartlar nedir? Daha güçlü kartlardır. Enerjileri daha güçlüdür ve bir şeylerin hayatınızda değişeceğini söyler. Burada özellikle hayatınızı yeniden kurma enerjileri var. Burada da bu enerjileri yaşarken, hayatınızı kurarken belki bazı durumlarla da yüzleşmeniz de gerekebilir arkadaşlar. Yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Bu yüzleşmelerle alakalı tabii şunu söyleyebilirim. Yüzleşme deyince bazı arkadaşlarım hani korkuyor, yüzleşmekten korkuyor. Belki kendiyle yüzleşmekten korkuyor, belki başka kişilerle. Ama o öyle olmuyor çünkü o enerjiyi salıveriyorsunuz. Yani ikiniz de birbirinize ne söylemek istiyorsanız o enerjiyi serbest bırakarak o durumu aslında hallediyorsunuz. O yüzden yüzleşmeler iyidir. Biraz tabii ay kartında korkular da vardır. Yani korkularla yüzleşmenizi de temsil edebilir bu hafta bu değişiklikleri yaparken hayatınızda. Ve sezgilerinizi işin içine katın diyen bir karttır aynı zamanda. Aslında İmparator kartı daha çok mantığını kullanır ama ikisini harmanlarsanız eğer bu hafta sizin için sanki daha değerli olacak. Yani hem mantık hem sezgilerin de içinde olduğu bir durum gözüküyor. Yani burada evet sen hayata bir şeyler geçiriyorsun ama biraz kafan dağınıkken buna da karar verme diyen bir karttır. Yani bir öngörü kazan, ondan sonra hayatındaki o değişiklikleri de yap diyebilir bazı arkadaşlarım için. Oo, arkasından da İmparatoriçe kartı çıktı. Yani 3 tane majör kart seçmişim size.
Hem eril enerji hem dişil enerji için çok güçlü bir zaman dilimi. İmparatoriçe kartıyla evet, hem güçlü bir zaman dilimine giriyorsunuz bu hafta, hem de korkularınızla yüzleşeceğiniz bir hafta. Kafanızı iyice netleştirdikten sonra bütün kararlarını yerine getireceksin diyor. Burada da çünkü iki kartta da güçlü enerji var. İmparator ve İmparatoriçe kartı aynı, yani aynı açılımda çıktığı için burada hem yeni düzen kurmak, burada da bolluk, bereket, lüksü temsil eder. Hayata geçireceğiniz şeyler konusunda şanslı olduğunuzu söyleyen bir imparatoriçe kartı. Evet, dişil enerjidir. Bir bebek haberi de gelebilir bu hafta bazı arkadaşlarım için. Çünkü doğurgan bir kişiliği temsil edebilir. Anneliği temsil edebilir. O yüzden bu hafta bir doğum haberi, yeni bir bebek haberi alabilirsiniz. Belki hamile arkadaşlarım da olabilir. Tabii aynı zamanda İmparatoriçe kartı büyüme ve çoğalmayı da temsil eder bize. Yani hayatınızda neyi büyütmek istiyorsanız, neyi çoğaltmak istiyorsanız o enerjiler bu hafta sizinle olacak. Bolluk bereket açısından büyüme olabilir, evlilik durumları olabilir. Çünkü aile yuva kurma olabilir. Bakın İmparator kartında da aile ve yuva, her ikisinde de var. Yeni evlenecek, yeni adım atacak arkadaşlarım olabilir hayata ya da birlikte olduğu kişilerle evlilikler olabilir hayatınızda. Yani burada 3 tane çıkan majör kart size diyor ki evet, düzenini kur, değişikliklerini yap, bolluk bereket seninle, doğurgan ve büyüme aşamasında olan bir devredesin ama korkularınla da yüzleşmekten çekinme diyor. Bakın hani kısaca bunu söyleyebilirim. Özü bu. Ve aynı zamanda hem mantığını hem sezgilerini de için içine koyarak o şekilde kararlar al diyor. Bakalım alt destede ne var? Evet, biraz böyle hilekarlık enerjileri var bakın hilekarlık kartıyla. Yanınızdaki kişilere dikkat edin. İş yerinde olur, sosyal hayatta olur, biraz iki yüzlü. Size böyle gülen ama arkanızdan konuşan, iş çeviren ve maddi çıkar sağlamak üzere sizi manipüle eden kişiler olabilir arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat. İkinci çakra, evet diğer kartımızda ikinci çakra yüksek potansiyeli temsil eder bize. Tutkuyu temsil eder bize. İkili ilişkilerde şansları ve fırsatları temsil eder. İkili ilişkilerde şanslı olacağınız bir dönem çünkü burada da aynı şeyler çıktı. Sanki birçok bu arkadaşım hayatına yeni düzen kurma, yeni evlilik durumları, nişan durumları, yeni aşamalar var sanki hayatınızda. Çünkü ikinci çakra ikili ilişkilerde hem aşk ilişkileriyle alakalı yeni başlangıçları, bazıları içinde bitişleri temsil eder. Ya da bir iş kurmak, bir ortaklığı da temsil edebilir. Yani biriyle ortak bir iş kurma enerjileri de olabilir hayatınızda.
Evet. Ve topluluk kartı. Topluluk kartı bu da üçlü kart olduğu için büyümeyi temsil eder, çoğalmayı temsil eder ve bebek haberi bu kartın temasında da vardır. Aynı zamanda da dostlarınızla geçireceğiniz ya da aile içinde geçireceğiniz güzel zamanları, eğlenceli zamanları, kutlamaları, kutlama derken düğün, nişan, bir mezuniyeti kutlamak, iyi bir iş yerine girdiniz onu kutlamak, bu olabilir. Bu tarz enerjileri barındırır. Tabii şimdi toplanarak bir şeyleri kutlayamadığımız için sosyal medyadan haberleşerek sosyal medya trafiğinizin de çok olabileceği bir hafta olarak hayata geçebilir bu hafta. Ve bir konuyla alakalı sanki bakın burada sabır diyor. Bir şey için sabretmeniz gerekiyor ama olacak. Zamanı var diyor bakın. Burada bir zaman var. Sabırla bekle, acele etme ve esnek ol diyor. Yani katı tutum içerisinde olma. Biraz hani istediğimiz şeyler hemen olmayınca böyle biraz sabırsızlık enerjilerinde oluruz ya, bundan uzak durun lütfen. Sabret, acele etme diyor. Biraz esnek ol diyor. O yüzden o şeyin zamanı gelince size gelecek arkadaşlar. Her birinizin farklı konusu olabilir. Artık sizin hayatınızdaki o konu neyse. Evet, yorumlarımızı yaptık. Bir tane melek kartı seçeceğim. Bakalım melek kartlarımız ne tavsiye veriyor. Melek terapi kartları. İptal et, boşalt, sil dedi bakın. Hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste. Evet. Burada olumsuz düşünüyorsanız, olumsuz kelimeler sarf ediyorsanız lütfen onları iptal edin ve boşaltın. Yani bazen istemsiz çıkıyor. Mesela ya işte şans bana gülmez ki diyorsun. Hemen onu iptal, iptal, iptal diye iptal edin. Ya da kötü söylediğiniz sözleri ya da düşüncelerinizi buna karşı uyarıyor. Onunla o enerjiden çık, o enerjiyi boşalt diyor size bakın. O yüzden güzel sözler sarf edin ve düşünceleriniz de güzel olsun lütfen. Bu tavsiyeyi veriyor ve aklınızdaki kişi ne diyor bakalım size. Aklınızdaki kişi de size diyor ki seni kaybetmekten korkuyorum diyor bakın. Evet, bir durum var sanki hayatınızda. Hem sizinle birlikte misiniz bilmiyorum ama seni kaybetmekten, yani birlikteyken belki kaybetmekten korkuyor ya da bir uzaklık var aranızda, bir mesafe var. O yüzden kaybetmekten korkuyorum diyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik, açıklamalarımızı yaptık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir ve sizler için güzel bir hafta olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.